An. Abi sen nasıl bir... Ne yapıyorsun ya? Çok hızlı gidiyor. Köpek balığına hazır ol. Korkma. Korkma. Korkma chat. Onun <laughs> kim gelişe bak. <laughs> Selamun aleyküm diye gelmiş. Hiç oralı bile değil. İşte kaba etinden nefes alma ve konuşmaya çalışma bu. Rahatlama geldi. Evet, çırpınmaması lazım. Korkutabilir aslında. Bizim zamanımız efsaneydi. Köpek balığının göz üstünde de göz altına bir tane yumruğu vurdum böyle kaçıyor. Ay. Dövmeye iniyor.
He's there on the top there.
Okay.
Are you videos?
Yeah.
Rusya çok alem memleket ya.
Oh.
Herif düşmüş küfür ediyor. Gene bir çığ durumu mu?
Suppose another one.
Tutun abi hemen git kaya tarafa. <coughs> Git kayala. Ha. <coughs> Pardon. İnmeye de devam herif. R yok. Gerçi başka türlü ne yapacak? Oy. Ne oldu lan orada? Neden o kadar ani önüne kırdı onun ya? Toprakta mı kaldı o? Evet, toprakta kalmış. Yavaşlamasını beklemiş tırın. Ay çok kötü bir şey ya.
Evet yol bitiyor, topuklar ama.
Hands up, hands up, hands up. Pump your brakes, pump your brakes, pump your brakes. Pump your brakes, pump your brakes, Josh. Pump your brakes. Fuck. Oh my God. Oh my God.
Ölmemiştir ya. Burada ölenleri koymuyorlar oğlum. Bak gidiyor yanına. Gösterir.
Are you okay? Josh, are you okay? Are you okay?
Ne yaptın? Telefonla mı aradın?
Oh my God, dude. Are you okay? Are you sure?
İyi iyi.
Oh my God.
Kemik kırılmış olabilir. Telsiz vardır canım. Telefon değildir. Öylesine söyle. Buna ne olmuş lan?
Hey guys. Guys. Hey. Don't move. There's a rattlesnake right next to you.
Az siktir. <laughs> Yılan var yanında.
Don't move. Roll toward me.
<laughs> Ayıya bak. Nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor bak. Abi siz nerede yatıyorsunuz ya? Bu nasıl bir fantezi amına koyayım? Tiplere bak ya.
Hey. Don't move. There's a rattlesnake right next to you. Don't move. Roll toward me. Roll toward me. Come here. Don't run away.
<laughs> Ya, çocuk resmen tüydü, kızı bıraktı tüydü ya.
Come here. Don't run away. Come here. Roll toward me. That's a rattlesnake.
Ah siktir. Abicim bir rüzgara bakar şuradan düşmen ya. Osman Burak niye üzdün beni diye donate attın? Ne yaptım gene ben ya?
Ulan gene durduk yere kötü olduk ya. Oh.